Yani dünkü hadise Cumhuriyet tarihine aslında bir kara leke olarak düşmesi gereken bir gün yaşadık.
Hı hı.
Üzülerek şahitlik ettik. Bir tiyatro oynadı. İktidar cenahı AK Parti ve MHP birlikteliği bir tiyatro oynadılar orada. Üzülerek takip etme durumunda kaldık. Ama o soruya geçmeden şunu ifade etmek istiyorum Mustafa Bey. 21 yıllık tek başına AK Parti iktidarı döneminde, son 5 yıllık Cumhur İttifakı iktidarı döneminde seçimlerin hemen akabinde ülkenin birinci önceliği ekonomi ise, ekonomik kriz konuşuluyorsa zaten bu büyük bir acziyet göstergesi olduğunu ben düşünüyorum.
Hı hı.
Hala iktidar cenahına baktığımızda Sayın Cumhurbaşkanı birkaç gün önce yılbaşı civarında şeklinde yuvarlak cümlelerle bir düzeltme yapılacağını ifade etti.
Evet.
Ben eminim ki Mart ayında yerel seçim olmamış olsaydı Sayın Cumhurbaşkanı bu cümleyi kullanma ihtiyacı hissetmeyecekti. Ne haliniz varsa görün noktasında bir siyaset takip edecekti ki dün meclisteki tablo bunun göstergesiydi zaten. Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti'den oluşan birliktelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türkiye Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizlerinden birini yaşadığımız dönemde tatil yapmasının doğru olmayacağını, bu problemlerin çözümüyle alakalı fikri münazaralar yapılıp en doğru çözümün bulması gerektiğiyle alakalı Meclis Başkanı'na bir dilekçeyle müracaat ettik.
Hı hı.
Meclis Başkanı da 25 Temmuz tarihi itibariyle buranın açılmasını uygun gördü.
Hı hı.
Tabii mecliste biz Saadet Partisi olarak yeni olduğumuz için bu tiyatroları da yeni yeni öğrenme durumunda kalıyoruz. Meclise girdiğimde baktım AK Parti sıraları bomboş, MHP sıraları bomboş, muhalefetin sıralarındaysa bir yoğunluk söz konusu idi.
Hı hı.
Önce Meclis Başkanı meclis toplantı yeter sayısının olup olmamasıyla alakalı yoklama aldı ve orada da 200'ün çok çok üzerine bir sayıyla meclis açıldı ve birkaç dakika içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi yemin töreninden bu tarafa en kalabalık görüntüyü verdi.
Hı hı.
Şaşırdım yani bu kadar insan nerede duruyordu, bir anda nereden çıktılar, meclis salonuna girdiler. Şok olma derecesinde takip ettik hadiseyi. Akabinde Saadet Partisi tarafından verilen ve Cumhuriyet Halk Partisi tarafından verilen önergeler grup başkan vekillerinin ifadeleriyle oylamaya sunuldu. Oylama esnasında iktidar cenahı biraz daha kalabalık bir hale geldi. Dışarıda hala girmeyenler vardı. Yani bir temkinli davranarak hep beraber içeriye girmeme noktasında bir duruş ortaya koydular.
Hı hı.
En nihayetinde de sayısal bir çoğunlukları olduğu için ekonomik krizin konuşulması, meclisin tatilinin bir miktar ötelenmesiyle alakalı önergemiz AK Parti ve MHP oylarıyla reddedilmiş oldu.
Yani
AK Parti Grup Başkanı konuşması esnasında OECD'deki vergi oranlarıyla bizim vergi oranımızı kıyasladı. En son konuşmacı olduğu için tabii cevap verme durumunda kalamadık orada. Son konuşmacı kendisiydi.
Hı hı.
İmkan olsaydı ben ona şunu sormak isterdim. OECD ülkesindeki refah düzeyiyle bizim refah düzeyimiz aynı mı? Asgari ücretin geçim standartı bizim geçim standartımız aynı mı? Eğitim düzeyimiz aynı mı? Emeklilerimizin konfor alanı aynı mı?
Bunları tartışmak yerine vergi oranlarını kıyaslamak AK Parti iktidarının 21 yıl boyunca en iyi yaptığı iş olan algı yönetiminin bir kere daha ortaya koyması şeklinde acı bir şekilde görüntülendi. Benim en çok üzen hadiselerden biri de oylama esnasında AK Parti ve MHP oylarının evet oyuyla, yani tatile girmesiyle alakalı başarısı kutlama şeklinde insanlar birbirine gülücükler dağıttılar, birbirlerini tebrik ettiler tatile gitme noktasında bir mutluluk söz konusuydu. Ben halkımızın da bu sahneye dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki toplumun sıkıntılarının gündemde yer alma önceliği iktidar cenahında bir karşılık bulmuyor. Sadece orada iktidarın ne kadar uzun süre kalabileceği, algı yönetimini ne kadar yapabileceğiyle alakalı fikir münakaşası söz konusu.
Peki efendim. Hı hı.
Onun dışında problemlerin çözülmesi gibi bir durum söz konusu değil. Ama en başta Saadet Partisi grubumuz olmak üzere diğer muhalefet partileri ısrarla ülkede konuşulması gereken hususları öncelik yapma noktasında çalışmalar yapacağız.